Ülkemizde kullanılan bir ödeme sistemi olan EFT'nin açılımı hangisidir? A. Elektronik fon transferi. B. Elektronik fatura talebi. C. Elektronik finans takibi.
Elektronik fon transferi. EFT zaten ben de çok yapıyorum. Elektronik fon transferi olduğunu düşünüyorum. Ama yine de ben jokerlerimi eve kesinlikle götürmeyeceğim. <laughs> Tufan hocama sormak istiyorum. C şıkkı ve A şıkkı arasında bir şey yapmak istiyorum, yorum almak istiyorum.
Alalım bakalım hocamız hangi şıkkı eleyecek?
Evet, elektronik bankacılığın gelişmesiyle birlikte para veya varlık gönderme şekli de değişmeye başladı. Tabii daha da hızlandı. Şimdi daha da hızlanıyor. Artık hıza yetişmek de mümkün olmuyor. İnşallah çok paralarımız olsun da çok <laughs> gönderimler yapalım. C şıkkını eliyorum ben.
Teşekkürler hocam.
Sağ olun hocam.
Hayır işleri yaparken EFT ile gönderelim diyor hocam.
<laughs> Ben çok amin dedim içimden.
Evet.
<laughs> Ben A şıkkını seçmek istiyorum Pelin Hanım. Elektronik fon transferi. Siz sorun.
Peki ben soruyorum, A şıkkını onaylıyor musunuz?
<laughs> Onaylıyorum Pelin Hanım.
Bakalım.
Ah, Pelin Hanım. Gerçekten şu an aşırı rahatladım.